Şimdi geldik en önem verdiğim konulardan birine arkadaşlar, kanunların hazırlanması. Kanunların hazırlanmasında ben ne demiştim sana? En az bir milletvekilinin olması lazım. Seçeneklerde kanun kaç kişi, kaç milletvekili tarafından verilir diye sorduğu zaman sen seçeneklerde biri ara diye daha önce kulağına su kaçırmıştım. Bak ben bile hatırlıyorum ne söylediğimi. Şimdi arkadaşım, kanun tekliflerini kim hazırlar? Kanun tekliflerini milletvekilleri hazırlar. Biz onları niye seçtik oraya? Neden seçtik? Çalışsınlar değil mi? Milletvekilleri kanun tekliflerini hazırlıyorlar. Daha sonra arkadaşım en az bir milletvekilinin hazırladığı bu kanun teklifi nereye gidiyor? Bak birinci aşama bu. Birinci aşama bu. Daha sonra nereye gidiyor? En az bir milletvekilinin hazırladığı kanun teklifi meclis komisyonuna gidiyor. Meclis komisyonunda kanun tekliflerini incelemek için özel olarak kurulan bir komisyon tipi var, tamam mı? Mecliste bir sürü komisyon vardır. Hepsinin işi ayrıdır. Kanunları incelemek için olan komisyon inceliyor. Komisyon bu teklifi inceliyor. İncelerken ne yapıyor? İşte bunu şey yapıyor. Yazılı metne döküyor. Milletvekilinin hazırladığı dilde değil de bunu daha çok kanun olabilecek niteliklerde bir dile döküyor. Yani düzgün imla hatalarına, noktasına, virgülüne ya da anlatım tarzına dikkat ederek burada hem görüşüyor meclis komisyonunda, bu komisyon yetkili komisyon. Ondan sonra bunu da düzenliyorlar. Düzenledi mi burada? Düzenledi. Görüşme sırasında bunları onaylıyorlar ondan sonra. Diyorlar ki komisyon, evet bu kanun teklifi olabilir. Herhangi bir aykırılık yok. Yani ben yarın bir gün bunu meclise sunduğum zaman bana sen bunu nasıl bizim önümüze getirdin komisyon diye bize kızmazlar. Şimdi o zamandan sonra ne yapıyorum? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeye çıkarıyorum ben bunu. Genel kurula çıkıyor. Genel kurulda diyorlar ki böyle böyle bir kanun var. Teklifi şunlar verdi. Şunlar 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 verdi teklifi. Böyle bir kanun teklifi var. Bu kanun teklifinin ilk önce görüşülebilmesi için toplantı yeter sayısını sağlamam lazım mı benim? Sağlamam lazım. Yani en az 200 milletvekilinin mecliste oturuyor olması lazım. Unutma zaten bir karar alabilmem için, toplanabilmem için ne olacak? 200 milletvekili orada toplantı yeter sayısını sağlayacak. 200 veya daha üstü milletvekili orada mı? Tamam, sağladım ben bunu. Şimdi oylamaya geçiyorum arkadaşlar. Oyladım, 101 oy çıktı. Kabul edilir mi? Edilmez. 148 oy çıktı. Kabul edilir mi? Edilmez. En az 151 oy olması lazım kabul edilebilmesi için. Bak 200 milletvekilinden 150 kişi oy verdi. Hayır arkadaşım, kabul edilmez. En az 151 milletvekilinin oy vermesi lazım o kanun teklifinin geçerli olabilmesi için.
Buraya kadar anladın mı? Şu Cumhurbaşkanlığı aşamasına geçmeden kadar kısmı anladın mı? En az bir milletvekili bir konu hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifinde bulunuyor. Meclis Komisyonu, ilgili Meclis Komisyonu, Kanun İnceleme Meclis Komisyonu bu teklifi inceliyor. Hatta metni düzenliyor. Tamam mı? Metni güzel bir hale getiriyor. Yasa olacak bir hale getiriyor. Daha sonra meclis içerisinde bu oylama yapılıyor. Küçük komisyon içerisinde. O meclis komisyonu içerisinde oylama yapılıyor. Oylama yapıldıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısına çıkacak bir kanun gibi düşündükleri zaman oylama sonucunda evet çıktı. Aa dediler, biz bunu koskoca genel kurula sunabiliriz. Tamam, sıkıntı yok. Yarın bir gün karşımıza bir şey çıkarmaz. Tamam. O zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısına çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bunu onaylayabilmesi için ben sana ne öğretmiştim? Arkadaşım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir karar alınması gerekiyorsa o 600 milletvekilinden en az 200 tanesinin toplanması için toplantı yeter sayısını sağlaması lazım. Yani 200 milletvekili orada oturması lazım. Boş boş durmasınlar, artık meclise gelsinler demiştim hatta, hatırlıyor musun? 200 milletvekili meclise gelecek, orada oturacak. Toplantı yeter sayısını sağladık mı? Sağladık. Hocam şimdi oylama yapıyorduk. Oylamada ne olacak? Oylamaya geçtim. 200 milletvekili var diyelim. En az 200 milletvekili var diyelim. Sağladılar. 101 kişi verirse olur mu? Olmaz. 150 kişi verirse olur mu? 148 kişi verirse olur mu? Olmaz. Çünkü ne diyor? Bir kararın alabilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kararın alınabilmesi için meclis üye tam sayısının 1/4'ünün bir fazlasından az olamaz. 1/4'ünün bir fazlası kaçtır? 151. Yani 151'den az sayı olamaz. Peki hocam kanun teklif ederken orada kaç kişi olsun? Bak şimdi sana böyle sorular da sorabilir. Ey lisans bölümü, sana söylüyorum. 350 kişi varmış, tamam mı? Toplantı yeter sayısını sağladım mı? Sağladım. En az 200 olması gerekiyordu. 350 kişi varmış, tamam. Peki kanunda ne yapmam lazım? Şimdi toplantıya katılanların salt çoğunluğu kuralı vardı, tamam mı? Basit çoğunluk. Toplantıya katılanların salt çoğunluğu kuralı vardı. Kaç kişi oy vermesi lazım artık arkadaşlar? 350'nin yarısı 175 artı 1, 176 kişinin oy vermesi gerekiyor, tamam mı? 176 kişinin oy vermesi lazım. Devam ediyorum. En az kaçtı arkadaşım? 151. Bunu öğrendin mi? Öğrendim. Şimdi oy verdiler. Yeterli oyu aldılar. Cumhurbaşkanına gidecek. Ama ben şurada Cumhurbaşkanı konusu önemli olduğu için bir de şu konuya değinmek istiyorum. Hocam her sunulan kanun kabul edilmiyor ki. Yani her sunulan kanun, sen toplantı yeter sayısını da sağlasan, her sunulan kanun kabul edilmiyor. Bazen o kadar güzel kanunlar arkadaşlar kabul edilmeden kalıyor ki, kabul edilmeyen, yeterli oy oranı alamayan kanunlar öyle bir kalıyor ki ne oluyor biliyor musun? Kadük oluyor. Kadük. Kadük ne demek biliyor musun arkadaşım? Kadük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeterli oy oranı alamayan kanunlar kadük oluyor. Öyle bir kalıyor ki düdük gibi.
Kalıyor ki düdük gibi, tamam mı? Oylamada yeterli oyu alamayan kanun öyle bir kalıyor ki düdük gibi. Kadük oluyor, tamam mı? Kadük. Kadik oluyor. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Şurayı da hatırlatayım. Cumhurbaşkanı'na geçmeden önce Anayasa Mahkemesi neyi denetliyordu? Burada yapılan kanunların anayasaya uygun olup olmadığını denetliyordu, değil mi? Arkadaşlar, denetimi olmayan tek kanun nedir biliyor musun? Denetimi, Anayasa Mahkemesi'nin de denetim yapmadığı, denetimi olmayan tek kanun nedir biliyor musun? İnkılap kanunlarıdır arkadaşlar. İnkılap kanunları denetim dışındadır ve tek kanundur. Ben olsam bunu var ya güncel sorularda sorarım. Arkadaşlar daha önce soruldu ama güncel kısımda değil de anayasa kısmında, vatandaşlık kısmında soruldu. Ama ben olsam bunu yeri gelmişken güncel bir soru olarak sorarım. Derim ki yargısal denetimi olmayan tek kanun hangisidir? Yargısal denetimi olmayan tek kanun hangisidir? Öyle güzel kafa karıştırıcı seçenekler verilebilir ki. Mesela derler ki işte Atatürk'e hakaret kanunu, işte ne bileyim Cumhurbaşkanı'na ait bir kanun verirsin. Ne bileyim çocuklarla ilgili bir kanun verirsin. Herkesin duygu ve düşüncelerini böyle sarsacak kanun maddeleri verirsin. Bir de dersin ki inkılap kanunları. İşte arkadaşım cevap inkılap kanunları olur, tamam mı? Geldim. Kadü'yü öğrendin mi? Öğrendin. Tamam mı? Kadü'yü öğrendin. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tane kanun teklifi verdiler. Bu kanun kabul edilmedi. Yeterli oylama alınmadı. Kadük oldu mu? Oldu. Öyle kala kaldı değil mi? Düdük gibi kala kaldı, kadük oldu. Şimdi hocam peki ben tekrar verebilir miyim bu kanun teklifini? Veremem. Ondan sonra bir başkası verebilir mi aynı kanun teklifini? Veremez arkadaşlar. Kadük olduğu zaman belli bir süremiz var. O süre içerisinde kanun teklifi tekrar verilemiyor. Bu süreyi Milli Eğitim size yer vermediği için ben de yer vermeyeceğim. Şimdi ama onaylandı diyelim. Şimdi meclis onayladı. Tamam mı? Mecliste kabul edildi kanun. Şimdi nereye gidecek? Kadük olmadıysa onaylanacak. Kadük olmadıysa, kanun kadük olmadıysa onaylanmıştır. Kadük olmadıysa onaylanmıştır. Şimdi nereye gidecek? Cumhurbaşkanına gidecek. Cumhurbaşkanı ne yapacak arkadaşım? Cumhurbaşkanı gelen kanunu 15 gün içinde, bunu da dilekçe gibi düşün ya, bak bir talep var onayla diye, onayla ya da reddet diyor sana. Bir talepte bulunuyor. Şunu incele, onayla ya da reddet diyor. Biz ne yapıyorduk? Onaylama ve taleplerde böyle dilekçe yazdığımız zaman bir yere 15 gün beklemiyoruz mu? 15 gün dilekçe hakkı demiyorlar mı bize? Cevap süresi demiyorlar mı? Diyorlar. Cumhurbaşkanı'nda 15 gün süresi var işte. Arkadaşlar Cumhurbaşkanı kanunları 15 gün içinde imzalayabilir ve resmi gazetede yayımlayabilir isterse. 15 gün içinde imzalar. İmzaladıktan sonra nerede yayımlar? Resmi gazetede yayımlar. İsterse ne yapar? Bak bu birinci seçenek. İsterse der ki 15 gün içinde, yine 15 gün düşünecek ya Cumhurbaşkanı. Der ki yok, siz bu kanunu diyor bir daha görüşün. Geri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yolluyor, tamam mı?
Ben diyor bunu beğenmedim. Siz diyor bu kanunu bir daha, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kanunu diyor bir daha, siz bir daha değerlendirin diyor. Ben bunu diyor kabul etmedim. Ne ettim diyor, ben bunu veto ettim. Şu anda ben bu kanunu veto ettim. Onaylamadım. Resmi gazetede yayınlamıyorum o yüzden bak. Veto ettim, onaylamadım, resmi gazetede yayınlamıyorum. Ey Türkiye Büyük Millet Meclisi, şu kanunu diyor bir daha değerlendir. Bir daha incele. Tamam mı? Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapıyor? Bunu tekrar inceliyor. 301 oyla kabul ederse, 301 oyla kabul ederse Cumhurbaşkanı bir daha veto edemez. Derse ki mesela diyelim ki ilk seferde 151 oyla kabul etmişti kanunu. 151 oyla kabul etti. Cumhurbaşkanı'na gönderdi. Cumhurbaşkanı da bunu veto etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bunu tekrar dedi ki 301 oyla kabul ediyoruz. Milletin dedi, milletin kararı senin kararından önemlidir. Ben yasamayım. Ben bu kadar çoğunlukla kabul ediyorum. Sen bundan sonra veto edemezsin. Mecbur dedi Cumhurbaşkanı olarak dedi resmi gazetede yayınlayacaksın. Bir daha veto edemezsin. Bir daha veto hakkın yok. Eğer ki 301 milletvekiliyle kabul etmezsem, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak dersem ki işte ya evet haklı ya, şunun ikinci maddesini değiştireyim. Bak değiştirerek gönderirsem bu tekrar veto edebiliyor. Veto etti. Tekrar değiştirdim, tekrar gönderdim, tekrar veto edebiliyor. Tekrar değiştirdim, tekrar gönderdim, tekrar veto edebiliyor. Burada sonsuza kadar veto edebilir. Bana istediğim kadar değiştirebilir. Ta ki ne zaman ben o veto ettikten sonra 301 milletvekiliyle aynen kabul edersem, tamam mı? Tekrar 301 milletvekiliyle aynen kabul edersem. Şimdi bak bütçe kanununa geçiyoruz. Bundan sonra bütçe kanununa geçmeden önce ben burayı sana tekrar anlatmak istiyorum. Kanun yapma aşamalarını tekrar etmek istiyorum. Bak burada temiz bir sayfa açtım sana. Sana temiz bir sayfada kanun yapacağım, tamam mı şimdi? Benimle beraber git. Benimle beraber. Ya ben bunları sana anlatırken kendim bile panik yapıyorum. Neden biliyor musun? Eğer bir şeyi fazla söylersem kafası karışır diye gerçekten panik yapıyorum. Kendi içimde yapıyorum ama. Ama sana istemediğin, sana lazım olmayan hiçbir bilgiyi vermiyorum. İçin rahat olsun. Şimdi kanun yapacağız. Kanunlar nasıldı? Genellik ilkesindeydi değil mi? İstedikleri bir konu hakkında anayasaya aykırı olmayacak şekilde kanun yapabiliyordu. Kim yapıyordu? TBMM yapıyordu kanunları. İsterse kanunu kaldırabilir, isterse değiştirebilir, isterse kanun koyabilir. Kim? TBMM. İstediği konuda yapabilir. Kim? TBMM. Genellik ilkesiydi. Asillikti değil mi? Tek ellilik. Yani kanunları sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyordu. Devredilemezdi değil mi? Sadece kim yapabilebilirdi? Kim yapardı? Türkiye Büyük Millet Meclisi yapardı. Bunun tek istisnası neydi? Olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesiydi. Çünkü o kanunla aynı seviyede sayılıyordu ama sadece olağanüstü hal durumlarındaki Cumhurbaşkanı kararnamesi. Aynı zamanda arkadaşım neydi? Geneldi, devredilemezdi, asildi. Aynı zamanda neydi? Sürekliydi değil mi? Arkadaşım kimse diyemezdi ben meclis çalışmalarını engelleyeceğim diyemiyordu kimse. Sürekliydi, hatırlıyor musun? Sürekliydi. Yani devamlı bir kamu hizmetiydi.
Devamlı bir kamu hizmeti gibi düşün bunu, tamam mı? Sürekliydi. Dolayısıyla yasamanın özelliklerini de burada tekrar etmiş olduk mu? Olduk. İstisnaların hangisi olduğunu söylemiştik mi? Asilde ve devredilmezlikte istisna, tek istisnası olağanüstü hal Cumhurbaşkanı kararnamesiydi. Geldim şimdi arkadaşım. Bir milletvekili, en az bir milletvekili diyorum bak. En az bir milletvekili ne yapacak? Kanun teklifini verecek. Buna ne diyorum ben? Teklif aşaması. Teklifi verdi. Teklifi kim inceleyecek arkadaşım? Geldi. Meclis komisyonu. Mecliste bu kanun tekliflerini incelemek için oluşturulan bir komisyon var. Hatta bir sürü komisyon var. Ama kanun tekliflerini incelemek için olan ilgili komisyonda bu teklif incelenecek. Tamam mı? Bak, incelenir. Daha sonra ne yapıyor incelendikten sonra? Arkadaşım meclis komisyonu içerisinde değerlendiriliyor. Tamam mı? Diyorlar ki biz bunu genel kurula sunalım mı? Sunmayalım mı? Eğer sunulmayacaksa, bak daha genel kurula gelmedi. Eğer sunulmayacaksa, tamam mı? Geri gönderiyorlar, teklif verene söylüyorlar. Burada burada sıkıntı var diyorlar. Bunda sıkıntı yok. Herhangi bir şey yok. Eğer gönderilirse, yani onaylarlarsa ne olacak? TBMM Genel Kurulu'na gelecek. TBMM Genel Kurulu neydi? O milletvekillerinin oturduğu, 600 kişinin olduğu yer var ya, orası. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geliyor. Daha sonra burada o metni okuyorlar, tamam mı? O metni okuduktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Şimdi diyorlar ki biz bunu kabul edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Ama neye göre? En azından orada 200 tane milletvekilinin toplanması gerekiyor değil mi? Toplantı yeter sayısı neydi? Toplantı yeter sayısı. En az 200 milletvekilinin toplanması lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her şey için böyle arkadaşlar. En az 200 milletvekilinin orada olması lazım ki toplantı yeter sayısı sağlansın, toplantı yapılabilsin. Eğer 200 milletvekili yoksa arkadaşlar toplantı yeter sayısı sağlanamadı deyip dağılırlar. Başka bir gün tekrar toplantı yeter sayısının sağlanmasını beklerler. Şimdi geldim. Toplantı yeter sayısı sağlandı mı? Mesela diyelim ki 200 ya en az. Hadi biz hep şuradan örnek verelim. 250 kişi mecliste o gün bulundu. Toplantı yeter sayısını sağladı mı? Sağladı. Şimdi arkadaşım bir kararı onaylayacağız. Bu kararı okudular, onaylıyoruz. Biz ne diyebiliriz? Evet ya da hayır diye onaylayacağız, tamam mı? Eğer özel gizli usulle yapılması gereken bir kanun değilse arkadaşlar açık ya da işaretli oyla yapılabiliyor, tamam mı? Buna da şey karar veriyor. Mesela meclis başkanı diyor ki işaretleyelim, el kaldırın falan diyor. Bu şekilde bir oylama yapılıyor. Daha sonra arkadaşlar mecliste Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülerek meclis üye tam sayısının 1/4'ünün bir fazlasının oyu ile kabul edilen kanunlar Cumhurbaşkanı'nın onayına sunuluyor. Şimdi 1/4'ünün bir fazlası diyor. 600 milletvekilinin 1/4'ü kaç yapar? 4'e böl 1 ile çarp. Ne yapar? 150 yapar. 150'nin bir fazlası kaç yapar? 150 yapar. 151 yapar. Zaten bizim en az karar yeter sayımız kaçtı? 151 değil miydi? Bak bunu hatırlamış olduğun. En az 151 ile kabul edilmiş olur. Şimdi buradakilere bak. Burada da çoğunlukla kabul ediliyor. 250 kişi mi var?
Mesela 250 kişi arasından 140 kişi oy mu verdi? İşte kabul edilmez. En az 151 kişi oy verecek, tamam mı? En az 151 kişi oy verecek. 150 kişi mi oy verdi? 150 kişi oy veremez arkadaşım. 151 kişinin evet demesi lazım. Peki hocam meclis başkanı burada oy kullanıyor muydu? Hayır. Meclis başkanı oy kullanamıyordu, hatırlıyor musun? Meclis başkanı oy kullanamıyordu. Meclis başkan vekilleri kullanabilir ama meclis başkanı oy kullanamaz. Meclis başkan vekili ne zaman kullanamaz? Bu da genel kültür olarak kulağını tırmalasın. Başkan yok, hastalandı gitti meclis başkanı bir yere. Meclis başkan vekili başkanın yerine geçti, ona vekillik ediyor. O zaman kendisi de meclis başkan vekili sayıldığı için, meclis başkan vekili başkan sayıldığı için o da oy veremez. Hocam peki kabul edildi de gidiyor şimdi. Kabul edildi de gidiyor. Cumhurbaşkanına gidecek. Peki hocam ya kabul edilmezse, ya kabul edilmez ise? Bak şimdi kabul edilmezse ne olur? Kadük olur. Hatırlıyor musun? Kadük. Neydi? Kabul edilmezse kadük olur. Yani bir daha mevzu bahis olamaz bir sene boyunca. Bir yasama yılı boyunca bir daha mevzu bahis olamaz. Geç onu bir yasama yılını, bir yasama dönemini ya da yasama yılını falan geç. Kabul edilemeyen kanun kala kalır mı düdük gibi? Kala kalır. Kabul edilemeyen kanun kala kalır mı düdük gibi? Evet, kala kalır. O zaman ne olur? Kadük olur. Sana sadece bunu sorar zaten. Mecliste kabul edilmeyen kanun ne olur? Kadük olur. Bu kadar. Devam ettim. Arkadaşım geçtim. Hadi biz kadük olmadık da devam ettik. O zaman ben nereye götüreceğim oyu? Nereye gidecek o oylanan, kabul edilen kanun? Cumhurbaşkanına gidecek değil mi? Cumhurbaşkanına. Kanun kabul edildi. Kanun kaç oyla kabul edilsin? 156 oyla kabul edilsin. Tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi 156 oyla kabul etti. Onayladı. Kanun nereye gidiyor? Cumhurbaşkanına gidiyor. Cumhurbaşkanı ne yapacak? Cumhurbaşkanının 15 gün süresi var, tamam mı? 15 gün içerisinde ya onaylayacak, onaylarsa ne yapacak? Resmi gazetede yayınlamak zorunda. Ya da onaylamayacak. Veto edecek yani. Onaylamayacak. Veto etmek ne? Onaylamamak demek. Onaylamamak demek, tamam mı? Onaylamıyor. Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geri gönderdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapacak arkadaşım bunu? Diyecek ki, diyor ki ya bunu değiştir kabul et diyor. Bak buralarında diyor bir sıkıntılar var diyor. Bak bunu değiştir ya da diyor hiç diyor bana geri gönderme bir daha diyor Cumhurbaşkanı. Bu da diyor ki yok ya ben diyor bunu 156 oyla kabul etmiştim. Sen diyor bunu aynen diyor değiştirmeden diyor sana nasıl göndereceğim biliyor musun diyor. Eğer 301 kişiyle gönderirsen ben sana bunu geri 301. En az 301 milletvekili buna diyor evet derse ne değiştiririm ne de bir şey yaparım. Ben bunu sana aynen gönderirim, tamam mı? Hiçbir değişiklik yapmadan 301 milletvekiliyle ben bunu sana geri gönderirim. Sen de bir daha diyor veto meto edemezsin. Direkt diyor resmi gazetede yayınlamak zorundasın, tamam mı? Zorundasın diyor Cumhurbaşkanı'na milletvekilleri. Sen diyor bunu bana değiştir diyorsun. Hayır, ben değiştirmeyeceğim paşam. Değiştirmeyeceğim reisi cumhur.
Ben diyor bunu aynen olduğu gibi kabul edeceğim. Ama kaçla biliyor musun? En az 301 milletvekiliyle diyor. En az 301. 301 milletvekili mi büyük? Sen mi büyüksün? Ben diyor kanun yapmaya yetkiliyim ve bu kadar büyük sayıda diyor tekrar diyor oy topladım ben bu kanunu yapmak için. Değiştirmemek için. Sana diyor bunu bu şekilde gönderirsem sen bir daha veto meto edemezsin. Resmi gazetede diyor yayınlamak zorundasın. Tamam mı? Ne yapacakmış? Resmi gazetede yayınlamak zorundaymış. Ama tamam ya Sayın Cumhurbaşkanım, ben orayı fark etmemişiz de. Şu maddeleri bir değiştirelim. Şuraları şöyle yapalım. Buraları böyle yapalım. Şurası aynen kalsın da şurayı falan değiştireyim dedi. Tamam mı? Şöyle yeniden bir metin yazdı ve dedi ki Cumhurbaşkanım, Cumhurbaşkanım al senin istediğin gibi değiştirdik. Cumhurbaşkanına gönderdik, tamam mı bunu geri? Al senin istediğin gibi değiştirdik. Olmuş mu dedi. Olmuş mu, beğendin mi bu sefer diye sordular, tamam mı? Cumhurbaşkanı dedi ki olmuş. Onaylıyorum. O zaman ne yapacak Cumhurbaşkanı arkadaşım? Resmi gazetede yayınlayacak bunu artık ve resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girecek. Resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girmesi demek resmi gazetenin yayınlandığı gün o kanun uygulanmaya başladı demek. Ama arkadaşım eğer derse ki kanunun içerisinde bu kanun 45 gün sonra yürürlüğe girsin derse o zaman 45 gün sonra yürürlüğe girer. Ama eğer özellikle böyle bir şey belirtmiyorsa resmi gazetede yayınlandığı gün arkadaşım yürürlüğe girmiş olur. Peki Cumhurbaşkanı burada yine derse, hocam yine Cumhurbaşkanı burada derse ki yo değiştirdin sen bunu ama ben yine beğenmedim. Bak şimdi ben yine beğenmedim. Al şuralarını şuralarını yine değiştir deyip TBMM'ye geri gönderirse ne olur? Bak veto edebildi değil mi? Değiştirdiği için işte TBMM. Aynen kabul edip de en az 301 kişiyle göndermediği için arkadaşım her TBMM değiştirip geri kabul ederse, değiştirip geri gönderirse, değiştirip geri gönderirse Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanı da her seferinde veto eder. Her seferinde veto eder. Önceden böyle bir hakkı yoktu. Önceden Cumhurbaşkanı'nın en fazla 2 kere veto etme yetkisi vardı arkadaşım. Şimdi sadece bir kere veto edebiliyor. Aynen kabulü bekliyor. Ama onun haricinde Türkiye Büyük Millet Meclisi her seferinde değiştirip gönderirse o da her seferinde veto edebiliyor. Tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi en az 301 milletvekiliyle aynen kabul edip gönderecek. Zorunlu olarak resmi gazetede yayınlasın diye. Ya da arkadaşım değiştirip gönderdikçe veto yiyebilir, haberi olsun. Şimdi burada da bir istisna var. Bir istisna nedir biliyor musun arkadaşım? Bu çok önemlidir yine. Neden? Hocam bir tane olan bir şey her zaman önemlidir. Cumhurbaşkanının bir tane veto edemediği kanun vardır. Veto edemez. Veto edemez. Neyi biliyor musun? Bütçe kanunu.
Bütçe kanununu veto edemez arkadaşım. Ve bütçe kanununu geri gönderemez. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Zaten hocam bütçe kanunu Cumhurbaşkanı hazırlıyor, meclise sunuyor demedin mi sen? Evet. Mecliste görüşüyor. Ondan sonra karara bağlıyor. Bir sürü ıvır zıvırı var. Kanunların her türlü yayınlanması için Cumhurbaşkanı'na geri gönderilmesi gerekmiyor mu? Evet. Ya Cumhurbaşkanı kendi hazırladığı kanunu niye veto etsin ki zaten? Değil mi? Mantıken düşündüğün zaman öyle. Ama işte bunu sen böyle ezberleyeceksin. Cumhurbaşkanı'nın veto edemediği tek karar neydi? Bütçe kanunu. Tek kanun bütçe kanunu. Peki Anayasa Mahkemesi'nin denetleyemediği tek kanun neydi? İnkılap kanunları. Anayasa Mahkemesi'nin denetleyemediği tek kanun neydi? Tek kanun inkılap kanunları. Peki Cumhurbaşkanı'nın veto edemediği tek kanun kimdi? Bütçe kanunu. Arkadaşım bütçe kanununu veto edemiyor ama bütçe kanununa da yapabildikleri var yani Cumhurbaşkanı'nın. Bütçe kanunu, bütçe kanunu dedik de hadi gelelim şu bütçe kanunu hakkında bilgi verelim size. Şimdi bütçe, bütçe demişken arkadaşlar bütçeden bahsedelim şurada. Bütçe kanunu hakkında bilmemiz gereken bazı noktalar var, tamam mı? Sadece bilinmesi gerekenler olarak bunları bileceksiniz. Daha fazla ayrıntısını anlatan yerden de dinlemeyin, kulaklarınızı kapatın, tamam mı? Daha fazla bilmene gerek yok. Şimdi hocam bütçe kanunu kim hazırlıyordu? Cumhurbaşkanı hazırlıyordu hocam. Tamam, bütçe kanunu ne demek biliyor musun? 1 Ocak'tan 31 Aralık'a kadar bir ülkede 1 Ocak'tan 31 Aralık'a kadar, tamam mı? Bir yıl değil mi? Yani sonuçta bir yıl değil mi? 31 Aralık'a kadar arkadaşlar o ülkede hangi bakanlık ne kadar harcayacak, nereye ne verilecek, nereye ne kadar bütçe ayrıldı, bunların hepsini Cumhurbaşkanı bütçe kanunu hazırlayacak, tamam mı? Bu bütçe kanunu örnek veriyorum ne zaman? 2025 yılı için, tamam mı? Şimdi 2024 yılındayız ya. 2025 yılı için bütçe kanunun hazırlaması lazım. Bu kanunu ne zaman teslim edecek biliyor musun? 2025 1 Ocak, 1 Ocak 2025'e gelmeden 75 gün önce, şu arada ne var? 75 gün var, tamam mı? 75 gün önce TBMM'ye sunması lazım. Neden? Çünkü 75 gün niye biliyor musun? 75 gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin inceleme süresidir, kabul etme süresidir, genel kurulda görüşme süresidir. Bunlar 1 Ocak'a kadar 75 gün sürdüğü için arkadaşlar 75 gün önceden Cumhurbaşkanı gidecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bütçe kanunu verecek. Verdi. Bütçe kanununu nasıl inceleyecekler? Şimdi bütçe kanununu şöyle inceliyorlar. Arkadaşlar 55 gün boyunca bütçe komisyonu, bak mecliste komisyonlar vardı, hatırlıyor musun? Biraz önce de kanun inceleme komisyonu vardı. Meclis komisyonu kanunları yaparken. Şimdi bak bütçe inceleme komisyonu var. Bu komisyon kuruluyor arkadaşlar. Bütçe kanun teklifi 55 gün boyunca burada görüşülüyor. Bak 55 gün. Sana 75 gün var demişti değil mi? 75 gün öncesinden. Bak şurada 55 gün boyunca ne konuşuluyormuş? Bütçe kanununda neler olacak, neler var, neler yok bütçe komisyonu tarafından konuşuluyormuş. Daha sonra geriye kaldı 20 gün. Bu 20 günde de arkadaşlar 20 günde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda görüşülüyor, tamam mı? Bütçe komisyonu görüştü. Şimdi genel kurula sundular bunu. Genel kurulda bütün milletvekilleri tarafından görüşülüyor. Daha sonra onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Buna bakacağız. Onaylanırsa eğer arkadaşım 1 Ocak'tan itibaren onaylanırsa ne oluyor zaten? Cumhurbaşkanı'na gidiyor. Cumhurbaşkanı veto edemiyor. Mecbur onaylamak zorunda, yayınlamak zorunda. Yayınlıyor. 1 Ocak itibariyle de bu bütçe kanunu geçerli oluyor ve kullanılıyor. Tamam. Peki hocam yetişmedi. Yetiştiremediler. 75 gün yetmedi. Bir sürü sıkıntı çıktı. Tamam mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi de kabul edemedi. Ya bir sürü sıkıntı çıktı. Kabul etmediler bu bütçeyi falan. Zamanında yürürlüğe koyamadılar. Yani 1 Ocak itibariyle yürürlükte olamadı bu kanun, bütçe kanunu. O zaman ne yapacaksın? Geçici bir bütçe hazırlayacaksın, tamam mı? Bu kanun kabul edilene kadar, bütçe kanunu, gerçek bütçe kanunu kabul edilene kadar geçici bir bütçe kanunu çıkaracaksın. Bunu uygulayacaksın. Yani idare ederlik bir bütçe kanunu çıkaracaksın. Bu idare ederlik bütçe kanunu senin devletini zor durumda bırakmayacak, memurunu zor durumda bırakmayacak bir kanun şeklinde olacak. Dolayısıyla bütçe kanunu özel nitelik gerektiren kanunlardan biriydi. Bunu da söylemiştim zaten. Ve veto edemiyordu, hatırlıyorsun değil mi? Cumhurbaşkanına veto yetkisi burada verilmemişti. Veto edemiyordu. Bundan sonra neye bakacağız? Milletler arası anlaşmaların onaylanmasının uygun bulmasına bakacağız. Arkadaşlar bu da özel nitelikli kanunlardandı. Hatırlıyor musun? Özel nitelikli kanunlardandı. Şimdi gelelim buraya. Şimdi Türkiye Millet Meclisi tarafından uygun bulunan milletler arası anlaşmalar kanun hükmünde sayılır. Şimdi milletler arası anlaşmalar kanun hükmünde sayılır ne demek? Ben sana normlar hiyerarşisini şimdiye kadar hiç anlatmadım. Anayasa konusunu da anlattıktan sonra sana normlar hiyerarşisini anlatacağım. Normalde bunu hukukun temel kavramlarında ya da yasamanın başında anlatıyorlar, tamam mı? Hatta genellikle hukukun temel kavramlarında anlatıyorlar. Ama ben sana burada bunu anlatmayacağım. Önce sen normlar hiyerarşisinde yer alan şeylerin ne olduğunu bil, önem derecesini bil. Sonradan ben bunu sıralarken sen diyeceksin ki aa evet zaten bu şekilde olması gerekiyor. Ben bunların içeriklerini biliyorum. Zaten bu normlar hiyerarşisinde doğal olarak bu şekilde olması gerekiyor deyip hiçbir şekilde unutmayacaksın. Tamam? O yüzden normlar hiyerarşisini ben sana en son anayasayı anlattıktan sonra anlatacağım. Yani az kaldı, bugün sabret. Şimdi devam ediyorum. Milletler arası anlaşmalar eğer uygun görülürse, bunu uygun gören kimdi arkadaşım? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Peki milletler arası anlaşmaları onaylayan kimdi? Cumhurbaşkanı. Onayladıktan sonra nereye gönderiyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapıyordu? Uygun mu değil mi diye bir kanun çıkarıyordu. İşte ne bileyim, Cansever Uçar Yazıcı'nın Lahey Adalet Divanı'na görevlendirilmesiyle ilgili bir uluslararası anlaşma yapıyorlar. Lahey beni istiyor falan filan, böyle düşün. Ondan sonra diyorlar ki Cumhurbaşkanı onaylıyorlar. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiliyor. Diyor ki Adalet Öğretmeni Cansever Uçar Yazıcı'nın bundan sonra memur olarak işte iki ülkede birden çalışması, Lahey Adalet Divanı'na gelmesiyle ilgili anlaşmayı diyor onaylamış Cumhurbaşkanı. Uygun buluyor musunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor. Ondan sonra onlar da diyorlar ki bilmem ne bilmem ne bilmem ne kararının uygun bulması kanununu çıkarıyoruz, onaylıyoruz diyor. Tamam mı? Onaylıyoruz. Nereye gönderiyorlar? Cumhurbaşkanı'nı. Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Resmi gazetede yayınlıyor. Dolayısıyla İmzalayan kim? Onaylayan kim? Cumhurbaşkanı. Uygun bulan kim? Onaylanmasını uygun bulan kim? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Devam ettik mi? Ettik. Aykırılık söz konusu ise Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunulamaz. Neden? Usulüne göre yönetmeliğe konuluyor ya bunlar. Usulüne göre dediğine kanun usulüne göre arkadaşlar. Bunlarda böyle bir istisna var. Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamıyor. Kanun hükmünde ama kanun değil. Bak, Anayasa Mahkemesi'nin denetlenemediği tek kanun neydi? İnkılap Kanunu. Ama bu milletler arası anlaşmanın uygun bulunması kanunu olduğu için, kanun hükmünde olduğu için milletler arası anlaşma. Ama kanun olmadığı için. Bak, milletler arası anlaşmanın kanun olmaması, kanun hükmünde olmuş olması kanun olduğu anlamına gelmiyor. Kanun olmadığı için de ne? Anayasa Mahkemesi'ne aykırılık dolayısıyla iddiada bulunamıyoruz. Başvuruda bulunamıyoruz. Anayasanın değiştirilmesine geliyorum. Sırada anayasanın değiştirilmesi söz konusu var arkadaşlar. Bundan sonra yasama konularıyla ilgili konularımız tamamen bitmiş oluyor. Hazırsanız anayasanın değiştirilmesine gelelim, başlayalım.